Ha ha ha.
Ich bin das Original, ich hab damit angefangen. Heute wollen alle diese Wichser.
Eskiden sadece tırrekler ve efendileri vardı. Tırrekler baş kaldırarak efendilerini yok ettiler. Ama sadece bir efendi kaldı. Colt Köprüsü bin dokuz yüz yetmiş beş. Colt Köprüsü'nde hain pusuya düşen efendi tırrekler tarafından saldırıya uğradı ve mutasyona uğradı. Yıllarca bekleyen efendi sonunda radyoaktif bombaya ulaştı. Tırreklerin ölümü bomba sayesinde olacaktı.
Ne yaptın? Hallettin mi?
Efendim tırrekleri kandırdık. Onları bir boklu kuyuya atıp ve radyoaktif zehirle geberteceğiz.
Zaten amacımız buydu.
Aynen öyle.
Bu bombanın gelişi buydu. Onların sonu olacak.
Haydi gidelim efendim.
İlkin ellerimizi bir sıvazlayalım.
Önce temizleyelim. Hadi gidelim.
Hadi.
Aynen efendim.
Hadi.
Bekliyorlar bizleri.
Güzel. Dediğim çukurun orada olmalılar. Onları iyi kandırabildin değil mi?
Evet, Legend vereceğim dedim, kandım Allah. Ha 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 ha.
Tırrekler işte. İşte oradalar.
Enayiler. Ölecekler şimdi zehirle. Hadi gidelim.
Onları zehirlemenin bir yolunu bulmaz. Bir yol bulmalıyız.
Ne yapalım?
Kuyu atmanın bir yolu. Onları kuyuya atmanın bir yolunu bulmalıyız.
Bunları önce bir kuyuya atalım, sonra zehirleyelim efendim.
Ama nasıl içeri sokacağız? Neyle kandıracağız onları?
Legend deselim.
Legend'la.
Deselim. Aynen.
Şimdi Legend atıp onları kandıralım. Radyoaktif bombalarıyla.
Aynen efendim, öldürelim hadi.
Hadi aşağı inin, size Legend atacağız.
Atıyoruz Legend'ları. Dur içeri girin hadi.
Ha ha ha, enayiler.
Alın Legend'ları.
At, at radyoaktifleri.
Ha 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 ha.
Radyoaktifleri at.
Yollayalım bombaları.
Ölün. Ha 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 ha.
Ha ha ha.
Ha ha. Hepsinin ölümü elimden oldu. İntikamımı aldım.
Amacımıza ulaştık efendim.
Evet.
Artık onlardan biriyiz artık. Yok, onlar bizden biri artık.
Salak, ne diyorsun?
<laughs>
Hepsinin soyunu kuruttuk. Bu bombanın gelişi bizim kurtuluşumuz oldu. Trekler artık son olmayan bir yerde. Hepsi öldü. Ha ha.
Efendim amacımıza ulaştık artık tahtalı köydeler on.
Evet. Radyoaktif bomba onların sonu. Hepsini bitirdik. Hadi bunu kutlayalım. Ha!
Hey George, kuyuda Legend var. Girer misiniz? Go go go. I'm understand bitch. <laughs>
Hey beyler, size Legend vereyim mi? Lan bunun elinde zaten Legend var.
Biz uzak. Oha. Bunlar bizi kandırmış efendim. Bunlar bizi kan. Efendim son ten second efendim, ten second. Efendim ben de patlayacağım efendim.
Efendiniz.
<laughs> Ruhları şad olsun.